İlk defa ok atanlar parmak kaldırsın. Tamam. Ne hissettin? Sen ne hissettin?
Güzel bir duyguydu.
Çok eğlenmiştim.
%100 enerji. Çok güzel hissetmiştim.
Çok güzel.
Çok güzel. Hem sağlıklı hem de güzel.
Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Allah'tan sabırla yardım dileyeceğiz. Doğru mu? Elimizdeki imkan neyse onu en güzel şekilde kullanacağız. Süpersiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.